Merhaba futbol severler. Evet, bir Futbol Keyfi programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Tabii ki e, bu futbol programı, bizim, bizim bu programımız çok güzel bir güne de denk geldi. Derbi öncesine denk geldi. E, aşağı yukarı bir saat sonra Galatasaray'la Fenerbahçe sezonun e, ilk önemli maçıyla, ilk derbisiyle diyelim, e, karşı karşıya gelecekler. Yavaş yavaş kadrolar da belli olmaya başladı. E, Galatasaray'ın kadrosu netleşti, resmi olarak açıklandı ki beklenen bir kadro. Herkesin takip ettiği bir kadro. Evet Deniz, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsın Tolga?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Her şey yolunda mı? Şöyle.
Her şey yolunda, kadrolar da belli oluyor yavaş yavaş.
Kadrolar belli oldu.
İki...
Ben burada böyle güzel bir futbol muhabbeti yapalım diye çok güzel yer aradım. Sonra buldum. Ee, sonra yağmur yağmaya başladı. Londra'da olduğum <laughs> için. Sonra yeri değiştirdim. Şöyle arkaya da güzel MediaMarkt falan böyle güzel şeyler yapacaktım ama hiçbir şey planlandığı gibi olmuyor. Acaba bugün her iki teknik adam için planlananlar olacak mı? Ne olacak? Bugün çok enteresan şeyler oluyor yani benim için özellikle.
Vallahi tabii bugün derbi bizim için bayram gibi geçer. Sen de bilirsin bizim sektörümüzde. Ee, muhtemelen taraftarlar için de öyle. Bu derbi karşılaşmaları önemli.
Kesinlikle.
Ee, sen e, farklı bir yerdesin bugün. Ben de farklı bir yerdeyim. Ben bugün Hürriyet'ten bağlanıyorum.
Evet, sen de ben. <laughs> Nasıl oldu bu?
Evet.
Geçtiğimiz hafta ikimiz de evdeydik. Bugün böyle bir değişiklik oldu. Ya programın lokasyonu giderek değişiyor. Ya haftaya nerede olacağımız da belli değil. Sen neredesin bu arada? Hürriyet'in binası mı orası?
Ben şu an Hürriyet binasındayım. Hürriyet'te spor servisinin oradayım. E, maçı da burada takip edeceğiz aşağıda. E, sen biraz farklı bir yerdesin.
Aa süper. Ben çevirebilir miyim? Futbol muhabbetine başlamadan önce aslında şöyle güzel bir yerde yapacaktık.
Tabii.
Şuraya yönelik böyle güzel bir dönüşle. Ama nasip değilmiş. Londra'nın havası, yağmuru biraz değiştirdi tabii. Bugün planlar ne olacak merak ediyoruz. Şimdi sen... E...
Vallahi farklı fark, fark, farklı sonuçlar da oluyor. Şimdi Beşiktaş'ın maçı da e, devam ediyordu. Bitmek üzereydi.
Evet.
Muhtemelen bitmiştir.
Neler oldu orada öyle?
Çok farklı bir sonuç var.
Evet.
Orada da Konyaspor'un çok farklı bir galibiyeti var. Bakalım e, dün gece de sen e, İngiltere'deydin. Çok farklı maçlar oynandı orada, işte Chelsea'nin maçı gibi.
Evet. Yani Manchester, Manchester, evet Manchester United'ı ben yakından takip etmeye çalışıyorum biraz daha.
E, sen anlat istersen.
Yani aslında şeye örnek vereceğim. Başakşehir'e örnek vermek istiyorum. Yani Başakşehir e, lige çok iyi başlayamamıştı ama aslında büyük takımlar, dev takımlar da liglerine çok iyi başlayamamıştı. Biraz böyle bu hafta galiba yavaş yavaş takımların kendilerine gelmeye başlama haftasının girişi gibi falan. Ya uzun bir cümle kurdum ama peki.
E, muhtemelen gelecek haftadan itibaren senin dediğin de olacak. Milli takım arasından sonra Transferler de bitecek, kadrolar da oturacak. Dediğin gibi oyuncular da birbirine alışacak. Daha farklı bir lig olacak ama sanki bu sezon çok değişik sonuçlara, çok değişik e, serilere e, karşı karşıya geleceğiz diye düşünüyorum.
Peki. O zaman on birlerle başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım.
Tamam. Galatasaray'ın on birine baktığımızda kalede Fatih'i görüyoruz. Fatih'e ayrı bir parantez açacağız. Muslera'yı, Fatih'i de konuşacağız. Ee, savunmada Omar, Luyindama, Marcao, Lines var. Orta sahada Feghouli, Emre Taylan, Belhanda, Arda ve hücumda son haftalarında formda ismi Falcao'yu görüyoruz. Fenerbahçe'ye baş, e, baktığımızda kalede Altay, savunmada Gökhan, Tisserand, Lemos, Caner, orta sahada Gustavo, Ozan Sosa, hücumda ise Deniz Thiam, Valencia var. Ya şöyle başlayalım mı Tolga? Şimdi Fenerbahçeliler de Galatasaraylılar da ilk olarak bence iyi şeyleri duymak istiyorlardır. Ee, önce bir iyi haberim bir de kötü haberim var diyelim mi? Yani önce bir iyilerden başlayalım. Ne dersin? Galatasaray'ın bugün avantajlı olduğu şeylere başlayalım.
Formda olduğunu söyleyebiliriz bir kere. Herkesin söylediği gibi e, çok iyi başladılar. dörtte dört resmi maçlarda galibiyet geldi ve herkesin skor katkısı yaptığını gördük. E, senle de daha önce program öncesinde konuşmuştuk. İşte Belhanda da gol katkısı veriyor. Babel'de sonradan giriyor, gol katkısı yapıyor.
Evet, Belhanda'ya, Belhanda bile yani.
Diagne de öyle. Emre Kılınç. E, <laughs> ki o da çok başarılı başladı.
Belhanda bile.
Fiziksel olarak da çok iyi gözüküyor. Galatasaray'ın böyle bir artısı var. Ee, onun dışında da şöyle bir baktığımızda oturmuş da bir kadro olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tek bir eksik var. Saracchi yok. Orada da Lines oynayacak ki Lines zaten bu takımın içinde e, olan bir isim. E, ben çok fazla Saracchi sırıtacağını zannetmiyorum ben.
Peki bu artılara bu, bu artılara e, şeyi de ekleyelim mi? Eksi, e, eksiler bölümüne e, Muslera'nın olmayışı. Yani tek eksik bu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz çünkü bu çok önemli bir maç, büyük bir maç ve böyle maçlarda işte daha önce Fenerbahçe'de Volkan Demirel'in yaptığı katkıları, işte Muslera'nın birçok maçta yaptığı katkıyı da söylersek Muslera'nın o tecrübesi, o başarılı performansı evet bir ufak eksi olabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki Galatasaray'ın artılarına eksilerine geçelim. Sonra biraz daha açacağız bu e, olayı. Şimdi şunu gördük ki pandemi sürecinde bence benim fikrim yani seyircisiz maçlarda ev sahipliği e, o ev sahibi olan takımın çok büyük bir avantajı yok. Hatta bu hafta böyle haberlerde de buradaki haberlerde de denk geldim. Bilimsel çalışmalar da ortaya koymuşlar. Yani hakemlerin de ev sahiplerine eskisine göre daha fazla kart çıkardığı görülüyormuş. Yani o yüzden bugün çok büyük bir e, baskı altında olmayacak Fenerbahçe. Böyle bir avantajı var değil mi? Başka ne sayabiliriz artılarına?
E, Fenerbahçe'nin artısını şunu sayabiliriz. E, Erol Hoca'nın geçen sene Alanyaspor'da çok başarılı bir performansı vardı. Ve orada da şöyle enteresan bir istatistiği vardı. Kalesine en az şut çektiren iki takımdan biriydi.
Doğru, çok doğru. Bunu Fenerbahçe'de de gördük, değil mi?
Şimdi Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımızda da iki haftalık istatistik yine aynı şey yaşanmış. Çünkü burada hocanın bir anlayışı var. Ee, önde baskıyla oynayan, böyle dalga kıran gibi rakibini yaklaştırmayan bir yapısı var kalesine.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada Fenerbahçe e, bu maçta e, tabii ki deplasmanda olmasından dolayı birazcık daha bu anlayışa yakın bir yapıyla oynayabilir.
Hı hı.
Ozan'ın ve Gustavo'nun burada yapacağı performansla Galatasaray'da Taylan'la Marcao'nun topla çıkışlarının çok önemli olacağını düşünüyorum.
Peki Fenerbahçe'de kilit isim kim olur sence? Yani ben buradayım diyebilecek. Sonuçta formda bir Galatasaray var. Galatasaray'a karşı da böyle sivrilen bir isim olabilecek mi sence?
Yani hep sen soruyorsun, biraz da ben sorayım. Sence hangisi olur?
Ya şöyle bir düşündüğümde mesela şunu düşünüyorum. Bu bugün değil de iki üç hafta sonra Galatasaray'la Fenerbahçe karşı karşıya gelseydi eğer, oyuncular bazında da oyun bazında da birçok parametreler farklı olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Doğru. E, açıkçası benim şöyle bir sorum var. Hani Fenerbahçe için şöyle bir klişe vardır ya, işte derbilerde farklı oynuyor, farklı sonuçlar alıyor, başarılı sonuçlar alıyor diye.
Hı hı.
Şimdi geçen senenin bir istatistiği var. sekiz resmi maçta, işte Trabzonspor'u da katarsak bir galibiyeti var.
Hı hı.
Bunun nedenini ben birazcık daha böyle o e, Fenerbahçe'nin özellikle Kadıköy'deki başarılı performansının olduğu dönemde işte Volkan gibi, Gökhan Gönül gibi, Caner gibi, Selçuk Şahin gibi o havayı koklamış, deneyimli, o, o havayı bilen oyuncuların eksikliğini veriyordum, verdim geçen sene için.
Daha deneyimli oyuncular. Hı hı.
Ama bu sene şimdi kadroya baktığımızda hem Gökhan var, hem Caner var, hem de aynı takım olmasa da o atmosferi iyi bilen Sosa var.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bugün Sosa'nın performansının çok belirleyici olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki Galatasaray'da, yani Galatasaray'da birden fazla isim dile getirebiliriz değil mi? Yani hücumda eğer şeyi saymazsak, Falcao'yu saymazsak, ya Belhanda'nın bile artık böyle biraz toparladığı bir sezonda Feghouli'nin, Marcao'nun e, güzel performanslar ortaya koyacağını düşünüyorum ben. Ne dersin?
Galatasaray tarafında işi üçüncü bölgeye taşırsa bir problem gözükmüyor açıkçası. Ama e, topu oraya taşıyacak oyuncular için çok kritik olacak.
Hı hı.
Taylan'ın görevi çok önemli olacak. E, çok iyi başladı, çok başarılı bir iki üç hafta geçirdi diyelim ama derbi maçlar tabii ki atmosferi farklı maçlar.
Hı hı. Şimdi e, böyle bize gelen sorulara da göz atıyorum. Skor tahminin var mı Tolga? Yani karşılıklı gol olabilir diye düşünüyorum ben bu karşılaşmada.
Ya ben biraz o, o açıdan e, şeyim, nasıl diyeyim, o açıdan bakmıyorum.
Bakmıyor musun?
E, biraz şey de var. E, Galatasaray'ın sahasında oynanan son beş maçın üçü golsüz berabere bitti. Bir tanesinde de e, son dakikalarda Josef'in bir golüyle, ki Fenerbahçe'nin çok e, atağı yoktu o karşılaşmada.
Aha.
Çok defansif kalmıştı ama bir kontra atak, işte Şener ortalamış, Josef golü atmıştı. Sadece iki ikilik bir maç var. E, dolayısıyla ben birazcık kısır bir maç olma ihtimalini düşünüyorum. Geçen haftaki Başakşehir Galatasaray maçı gibi olabilir diye düşünüyorum. Ama e, açıkçası inşallah dünkü Chelsea maçı gibi olur.
Peki şunu da sorayım. Kalecilere de değinmek istiyorum. Muslera olsaydı farklı olurdu. Ee, ama yine de geri kalanların hakkını da yemeyelim. Fatih'in de hakkını yemeyelim. Onun için de çok özel bir karşılaşma bu karşılaşma. Bir tarafta Altay, bir tarafta Fatih. Çok belirleyici olur mu kaleciler?
E, tabii olacaktır çünkü çok fırsat e, olmuyor bu tip maçlarda. O fırsatları değerlendirmek veya büyük bir hata yapmamak önemli. Fatih açısından daha çok kritik bir karşılaşma çünkü çok büyük bir heyecan vardır üzerinde muhtemelen.
Hı hı. Kesin.
E, Muslera'nın da bir alternatifi olmak çok önemli. E, şimdi hem onun misyonunu taşımaya çalışacak hem bu karşılaşmada hata yapmamaya çalışacak. Onun için çok heyecan verici olacak. Altay birazcık daha tecrübeli tabii o açıdan. E, geçtiğimiz sezon oynadığı maçlar.
Hı hı.
Ama Fatih de iyi bir kaleci. E, ben e, bir sıkıntı görmüyorum açıkçası kaleci, kaleci bölgesinde. E, ben bugün biraz yeşil giyeyim dedim.
Hı hı.
Yeşil tişörtümle geldim.
<laughs> Orta bir.
E, neden böyle bir şey giydin dersen yeşil yeşil sahayı temsil ediyor.
Neden?
Ben saha içinin konuşulmasını istediğim bir karşılaşma.
Oo,
Açıkçası biz sahanın dışını çok konuşuyoruz.
güzel.
E, İnşallah öyle bir karşılaşma olur diye düşünüyorum.
Ya yayın öncesi, yayın öncesi niye böyle şeyler söylemiyorsun bana? Ben de ona göre bir renk giyerdim. Ben mavi giydim ama bu bebek mavisi diye geçiyor. Ee, ben de herhalde böyle gökyüzünü, umudu falan temsil edeyim madem öyle.
Ya şimdi sen seferi sayılırsın, deplasmandasın. O yüzden o kadar kolay değildir diye düşünüyorum. <laughs>
Peki tamam. Ee, madem umut dedik, madem yeşil saha dedik, güzel şeyler, güzel şeyleri konuşalım dedik. Ben diyorum ki teknik direktörleri de masaya yatıralım. Bir tarafta yılların deneyimi Fatih Terim, diğer tarafta ise gerçekten iyi bir gelecek vaat eden Erol Bulut. Bugün nasıl bir psikolojiyle çıkacaklar sence? Çünkü senin hatırlatman, hatırlatacağın bir konu var galiba, değil mi?
Ya Fatih,
Geçmiş zamanlardan.
ya geçen sezon iki, iki hoca arasında çok ufak bir elektriklenme olmuştu söylediğin gibi. İşte Alanyaspor Galatasaray'ı elemişti ama çok enteresan bir şekilde ilk maç Alanya'da iki sıfır bitmiş. Sonra İstanbul'da üç bir işte deplasman golüyle e, kazanmıştı Alanyaspor. Tur atlamıştı. Ligde de galip gelmişti ama İstanbul'da oynanan maçta böyle kulübeler arasında ufak tefek bir böyle bir atışma olmuştu. Hatta bir Erol Hoca'nın bir işareti vardı. Onu fotoğraf haline getirip işte ofisinde kullandığına dair haberler de çıktı.
Ama bunlar e, ufak detaylar diye düşünüyorum. E, iki hoca da kazanmak isteyecektir. E, Fatih Hoca zaten çok tecrübeli. E, mutlaka bu serisini devam ettirmek, bu avantajını devam ettirmek isteyecek ki kazanırsa liderlik, e, puan farkıyla liderlik olacak. E, Erol Bulut için de ilk önemli maç, e, bir kendini ispat etme maçı olacak. Belki kaybetmese bile mutlu bir sonuçta dönmüş olabilir. Tabii Fenerbahçe mutlaka kazanmak isteyecektir ama deplasman tabii. Deplasmandan e, bir derbi kaybetmeden dönmek de onun için önemli bir sonuç olabilir diye düşünüyorum.
Peki şunu da sorayım. Mesela geçtiğimiz sezon Fenerbahçe ezeli rakipleriyle oynadığı sekiz maçın sadece bir tanesini kazanabilmişti. Ee, bu Bu onlarla gelen bir psikoloji olabilir mi? Yani bugün sahada farklı bir psikolojide Fenerbahçe'yi görebilir miyiz? Çünkü o Kadıköy'deki o yirmi yıllık e, serisini de yitirmiş ve Galatasaray'a üç bir mağlup olmuştu mesela.
İşte o tecrübeli isimler, e, aynen öyle. Aslında o dediğim gibi tecrübeli isimler birazcık o havayı e, fark ettirmiştir. Hafta içerisinde o havayı birazcık da arkadaşlarına hissettirmiştir. Ki yeni gelen Nazım'ın da açıklamaları vardı.
Hı hı.
Röportajında söyledi, herkes odaklandığını söyledi. Fenerbahçe'nin aslında çok enteresan da bir istatistiği var. Bahsettiğin iyi oldu. Son on bir karşılaşmada bir yenilgisi var. Ama o bir yenilgi de söylediğin gibi yirmi yıllık seriyi bitiren bir yenilgi oldu geçen sene. Fatih Hoca için çok önemli bir galibiyet oldu. Ama genel olarak Fenerbahçeli oyuncuların motivasyon konusunda çok e, rahat geçirdiği bir haftadır Galatasaray maçları. Çünkü zaten e, kendiliğinden motive olurlar diyebilirim.
Bu arada mesajları da e, mesajlara da bakıyorum. E, hep Galatasaray'ın olumlu taraflarından konuşuyorsunuz diyenler var. Asla. Yani her iki takımın da hem olumlu taraflarını, yani hem avantajlarını hem dezavantajlarını masaya yatırıyoruz. Mesela Fenerbahçe e, istatistikleri, iki haftalık istatistiklere göre kalesine en az şut çektiren takım mesela.
E, aynen öyle. Fenerbahçe'nin e, defansif tarafında bir sıkıntısı yok. Hücumda e, ufak bir sıkıntısı var. E, gol bulma konusunda. Çünkü iki golde duran toptan geldi. Şimdi yeni bir transfer de var. Benim güvendiğim bir oyuncu. Samat da transfer edildi ama tabii ki hoca önce e, ben ihtiyacı da var.
Nasıl yorumluyorsun? Yararlı olur mu? İhtiyacı da vardı.
Beğendiğim, takip ettiğimiz bir oyuncu. Futbol severler Gent Beşiktaş maçından da İstanbul'da iki gol atmıştı. E, takip etmişlerdir. Oradan da zaten Premier Lig'e iyi bir transfer gerçekleştirdi. Tanzanya milli takım oyuncusu ve e, bizim lige çok uyabilecek fiziksel özellikleri olan, güçlü gol vuruşu olan bir oyuncu, iyi bir oyuncu. E, ama tabii bugün Enner Valencia ile daha hazır bir isimle başlamak istiyor. Valencia'yı ben açıkçası Hatay maçında çok iyi görmedim. Ee, orada Fenerbahçe için bir sorun teşkil edebilir. Fenerbahçe için bir sıkıntı olabilir. Ee, ama tabii bizim hep bu konuştuklarımız maç başladığında farklı bir senaryoya dönüşebiliyor.
E, çok fazla skor soruyorsunuz. Gerçekten e, skor şu ana kadar çok vermedim diyeyim hadi. Ama ya böyle derbilerin skoru, böyle derbilerin favorisi de çok olmaz gibi geliyor. Ama ben sadece böyle karşılıklı golün olabileceğini düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, öyle umut ediyorum. Yani beraber, golsüz bir beraberlik istemezdim herhalde.
E, çok gördük son dönemde. Hepimiz öyle bir şey umut ediyoruz. Tabii beraberlik değil, yani taraf açısından değil, gollü bir karşılaşma e, bekliyoruz. E, Mustafa Hocama da hem atıfta bulunalım hem de aslında bir reklamını yapalım. Yarın Hürriyet'te de yorumları olacak derbiyle ilgili.
Hı.
Değerli hocamız Mustafa Denizli'nin bir lafı vardır. yüzde elli bire kırk dokuz diye Türk futboluna kazandırdı. Sanki yüzde elli bire kırk dokuz bir Galatasaray'ın üstünlüğü var. E, bunu kabul etmek lazım. Hatta seyirci olsaydı belki bunu yüzde altmışlara da çıkarabilirdi son form grafiğine göre, ama derbi maçları işte geçtiğimiz form, oyuncunun durumu vesaireyi e, çok fark ettiren bir karşılaşma. E, koltuğumuzda yaslanıp güzel bir maç izleriz inşallah.
Keyifli bir maç olur diye düşünüyorum. Peki sormadığım, değinmediğim başka bir isim var mı? Şöyle bir istatistik verebilirim. Falcao'nun üç golü bir asisti var. Belhanda'nın iki gol, Cagney'in iki gol, Emre Kılınç'ın bir gol bir asist, Babel'in bir gol bir asist.
Hepsinin katkısı var. Ön taraf iyi çalışıyor.
Evet.
Hatta Falcao'nun Fenerbahçe'ye geçen sene penaltıdan attığı gol dışında Monaco forması giyerken de Fenerbahçe'ye karşı Avrupa Kupalarında golleri var.
Hı hı.
Falcao bu konuda tecrübeli. Galatasaray'ın da en büyük umudu tabii ki. O yüzden de hücumda Galatasaray'ın çok büyük artısı var. Onu söyleyebilirim rahatlıkla.
Hı hı. Peki. Ee, benim soracaklarım bu kadar. Eğer izleyicilerimizin soruları var.
Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
<laughs> Umarım güzel bir karşılaşma olur. O kadar çok Beşiktaş maçı ile ilgili yorumlar geliyor ki yani çok fazla yazmışsınız. Biz derbi özel yayın olduğumuz için o konulara girmeyeceğiz ama hakikaten çok enteresan bir maç oldu. Ee, inşallah bir sonraki haftada Beşiktaş'ın güzel bir maçını yorumlarız. Tolga, çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Sana iyi tatiller diyeyim artık.
<laughs> İş, tatil, iş daha ağırlıklı diyelim.
İş, tatil. O zaman iyi seyirler diyeyim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Yavaş yavaş programı kapatalım.
Evet.
MediaMarkt'ın sponsorluğunda e, Futbol Keyfi programının derbi özel kısmını tamamladık. İnşallah haftaya pazar yine sizlerle birlikte olmak üzere diyelim. E, görüşmek üzere.
Çok güzel kapandı. Vallahi güzel anonsladın. Hoşça kalın.